Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta arkadaşlar ee, savaş topu haritasında oynayacağız. Ve arkadaşlar Belle ile giriyorum. Ee, bu videomuzun amacı şu. E, normal atış yasak arkadaşlar. Top e, atış tabi. Normal top atış yasak. Full e, ultimizi doldurursak arkadaşlar full ulti ile atacağız. Yani normal atış yasak. Hemen zaman kaybetmeden maçımıza başlayalım. Umarım zor karakterler gelmez. Biraz sesim kısık, kısık arkadaşlar. Ee, biraz e, hastayım da biraz sesim kısık, o yüzden tam konuşamıyorum. Ee, hemen maçımıza başlayalım. Tabii maçı atarsa arkadaşlar. Ee, hala atmadı. Arkadaşlar niye atmıyor? Lan internet kesilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu maçı atlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu maçı e, durdurdum çünkü arkadaşlar internet çok zayıftı. Hiç çekmiyordu arkadaşlar. Kaybettik tabii. O yüzden ben arkadaşlar bu karakterle girmeyeceğim. Hemen Piper'ı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Piper'ı aldım. Bu maçımıza Piper'la giriyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım umarım bu sefer internet çeker. Ee, bir daha bakalım. Tam internet çekiyor arkadaşlar. Umarım internet çekmemezlik yapmaz. Tam böyle direkt girdiyse arkadaşlar internet çekiyor. Hemen ooo Rico. Kaçta Rico varsa arkadaşlar biz hapı yuttuk. Hemen şöyle arkadaşlar. Ben o topu aldım. Direkt kaçıyorum, attım uzağa. Vay şuradan. Ben dedim arkadaşlar oradan saldıracak dedim. Hadi. Bu kadar güzel bir gol yemek olmaz bence. Umarım, kay umarım hepsini kaybetmeyiz arkadaşlar. Tabii umarım. Vallahi geliyorsa atarım ha. Arkadaşlar bunu da kaybettik belli. Niye bize her maçta kaybediyoruz arkadaşlar? Niye ya? Niye? Helal sonunda. Ya arkadaşlar Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunu da kaybettik. Umarım bu çok kupa eksilmemiştir arkadaşlar. Umarım. Umarım. Çok kupa eksilmemiş derken çok eksilmiş. O yüzden arkadaşlar daha uygun bir karakterle gireceğim ben bu haritada. Surge'le gireceğim arkadaşlar. Surge daha uygun bu haritaya arkadaşlar. Çok uygun arkadaşlar. Çok daha uygun. Hayır. Haritada böyle çalıklı yer olursa arkadaşlar Surge'de böyle direkt saldırmalı olduğu için çalıklar onun tam uygun arkadaşlar. Böyle direkt ataklıları severiz ha. Oo kardeş. Hayırdır size? Adam ben öleceğim. Ben küçücük mini minnacık öldük ya. Yok, yaşıyormuşuz. Mo'ya öldük arkadaşlar.
Hadi. Ya, ya arkadaşlar nasıl gol atıyor ya? Ya arkadaşlar içimden gol atamaz o. Bunlar hile açmış. Ay anasını. Yine kaybettik arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Ne kaybettik? Altı tane kupamız eksildi arkadaşlar. Ben en uygun karakteri seçip... Evet arkadaşlar geri geldim. En uygun karakteri seçtim. Tabii bu en uygun mu bilmiyorum. Eğer Crow'da olmazsa en güvendiğim karaktere geçeceğim arkadaşlar. O da kim sizce, yorumlara yazın arkadaşlar. Tahmininiz varsa yorumlara yazın. Yani bence alırız alırız arkadaşlar, evet. Alırız arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir arkadaşımız geliyor. Onu ben bir şöyle ortaya çıkartsam. Şöyle olur herhalde. Hop. O arkadaşlar. Kazı neredeymiş? Ben hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Kazıya doğru. Hadi. Anasını. Helal. Helal arkadaşlar. Şey de helal lan. Helal arkadaşlar şeyde. Helal. Hayır. Arkadaşlar benim yüzümden gol yedik. Arkadaşlar golü benim yüzümden yedik. Burada ben kendimi suçluyorum arkadaşlar. Oo, Frank çıldırdı. Arkadaşlar Frank'in üstüne atladık. Şöyle. Niye bizim karakter kıpırdamıyor? Anasını bu nereye geldi? Vallahi direkt patlarım ha. Al lan. Al öldün. Al ne oldu? Geliyorum. Ayı gelişimi yaptım arkadaşlar. Ama Frank'i de öldürdük ha. Beraberiz arkadaşlar. Bakalım şu anki durumumuz nasıl olacak. Ben şu kazıyı tuttursam çok iyi ya. Arkadaşlar Frank geliyor. Frank ayı gibi geliyor. Helal lan Pörül. Arkadaşlar benim yüzümden kaybettik. Bu da ben kendime suçlu tutuyorum arkadaşlar. Benim yüzümden kaybettik yine. Arkadaşlar ben en güvenli karakteri seçiyorum. Draco. Dra dra Draco Draco. Dra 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 Draco. Ben Draco'yu çok güveniyorum arkadaşlar. Ben şu gerçeği söyleyeyim ki arkadaşlar. Ben bu Draco'yu ilk başta, ilk başladığım gün arkadaşlar o kadar çok güvendim ki arkadaşlar. Ben dedim ki oğlum hayırdır.
Ben dedim ki arkadaşlar, ben bu Draco'yu asla kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Ve o günden beri de kaybetmedim. Tabii bu bizim takımdakiler iyi oynarsa kaybetmeyeceğiz. Ne bakalım, iyi oynama şansı al. Blok şeyi, Grom öldü. Aa, al işte. Ben aldım, merak etme. Gelemem var. Oy. Oy. Oy arkadaşlar, gol attık. Evet arkadaşlar, şu golü atarız. Tamam, bu gol bende, bu gol bende. Bakın arkadaşlar. Emoji de bastım ha. En gıcık olan emojiyi bastım arkadaşlar. Sonunda bir maçı kazandık ha. Değil mi arkadaşlar? Bakalım. En sonunda gerçekten bir maç kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Burada videoda çok fazla kaybettik arkadaşlar. Onu umursamazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanal, kanalıma abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.